Aleyküm. G S M sıfır iki T C kanalına hoş geldiniz. Redmi on üç C kod ismi Gale MediaTek işlemcili. I M E I Repair işlemi yapacağız. Öncelikle her zamanki gibi telefon hakkında giriyoruz. O sürümünün karşısındaki bir sıfır üçe ard ardına basıyoruz. Geliştiricisiniz yazdı mı bir geri çıkıyoruz. Aşağıdan ek ayarlara giriyoruz. Biraz aşağıdan geliştirici seçeneklerine giriyoruz. Burada O M kilidini aktif ediyoruz. U S B hata ayıklamayı aktif ediyoruz. Arkadaşlar bu model bootloader kapalı, e, M I U on dört sürümlerinde olmuyor. HyperOS sürümlerinde oluyor. M I U on dörtte ise eğer, e, D F T Pro'dan, e, firmware update'yi seçerek, e, yükseltebilirsiniz. Yazılım yükleyebilirsiniz. Bootloader kilit durumuna da bir bakalım. Ek ayarlar, geliştirici seçenekleri. Mi kilit açma durumu. Burada kilit açıldı yazsaydı bootloader açık olurdu. Bu cihaz kilitli, yani bootloader kilidi kapalı. D F T Pro ile yine bilgilerini okuyalım. Şuraya bir klasör açayım. Scan A D B yapalım. Telefon ekranına bildirim gelecek, kabul ediyoruz. Tekrar scan A D B diyoruz. Gale burada görünür. Read, Xiaomi, Xiaomi Special'dan Read Info yapalım. Bootloader Locked kapalı. M P dirençsiz demek. P bir olsaydı dirençli olmuş olurdu. Yazılım sürümümüz V sekiz yüz on altı, yani HyperOS sekiz yüz on altının ortasındaki bir rakamını HyperOS bir diye kabul edebiliriz. bir sıfır üç sürümünde HyperOS'un global. Bilgilerini ben devamlı yedekliyorum. Ne olur ne olmaz.
Copy all lock. Yapıştır. Arkadaşlar, MediaTek sekmesine giriyoruz. Öncelikle burası önemli. Buradan e, Gale New'i seçmemiz lazım. Şuradan Gale yazalım. Yoksa e, MediaTek modunu görmez. M I U I on dört sıfır altı e, sürümündeyseniz veya alt sürüm altı yani aşağı sürümlerde on dört sıfır altıyı seçebilirsiniz. Redmi on üç C Gale New seçiyorum. Backup N V R M diyorum. Backup N V R M'i seçtik. Start yapıyoruz. Telefondan ses yükseltme, ses kısma ve güç tuşu. Üçüne bir basılı tutuyoruz. N V R M yedeğinizi alın arkadaşlar. İlaç gibi lazım olur. Bırakıyoruz tuşları. Mavi yazılar gelir gelmez. Yetkiliye gerek yok arkadaşlar Redmi on üç C'de. Yedeğimizi de buraya tuşlayıp burada seçili zaten. Bunu kopyalayabiliriz. Klasör açmıştım Redmi on üç C deyin. Onun içine yapıştırıyorum. Ki belli olsun yeri. Sonuna da bu sürümü kopyalayıp yapıştırıyorum. Ki ileride lazım olduğunda başka bir telefonda da kullanabiliriz. Orijinal N V R M'dir. B L Lock, B L bootloader kilitli olarak aldığımız N V R M diye belirtiyorum. Evet, numaraları yazalım. Kırmızı tiki işaretliyoruz. I M E I Repair'i işaretliyoruz. B L Lock tikini unutmayın arkadaşlar. Bootloader kapalıysa bunu seçiyoruz. Açıksa şuradan işlem yapıyoruz. Kapalıysa buradan işlem yapıyoruz.
Start diyoruz. Telefondan ses yükseltme, ses kısma ve güç tuşu. Telefon açık, kapalı, açılıyken fark etmez, basabilirsiniz. Evet, tuşları bırakıyoruz. Güvenlik parçasını yedek almak istiyor musunuz diyor. Evet diyelim. Telefon açılsın, kontrol edelim. Biraz uzun sürebiliyor. Telefon açıldı. Kontrol edelim. Hatta buradan okutalım programdan. I M E I'ler yazılmış arkadaşlar. bir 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 iki iki iki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.